Parazit TV YouTube ekranından herkese merhabalar. Türkiye'nin kilitlendiği bir kararda adeta asgari ücret ne kadar olacağı konuşuluyordu. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beştepe'de yaptığı zirve sonucunda, ona gelen rakam sonucunda, Çalışma Bakanlığı'nın ve paydaşların çalışmasının sonucunda ona iletilen rakamı o da onayladı ve biraz önce açıklandı. Türkiye'de 2022 yılında asgari ücret 4250 lira olacak. Bu alt limit eğer çalışanın evli olması, çocuklu olması gibi kriterler göz önüne alındığında bu rakam biraz daha artabiliyor. Ama Türkiye'de 2022 yılında uygulanacak asgari ücretin 4250 lira olarak taban ücret olarak belirlendiği Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Beştepe'de yapılan toplantıda bizzat açıklandı diyelim ve Türkiye'nin beklediği bu kararı biz de sizinle paylaşmış olalım. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğen butonuna, kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.